Her şey bitti, her şey çözüldü. Geriye bir tek Ay'a gitmek kalmıştı. Onu da inşallah hayırlısıyla 2023 yılında AKP'nin üstün başarısıyla gerçekleştireceğiz değerli izleyiciler. Şimdi bu Milli Uzay Programı ile ilgili bir videomuz var. Esprili bir video. Aslında düşündürücü bir video. Önce onu izleyelim.
10. ve son hedefimiz, evet, bir Türk vatandaşını uzaya göndermektir. Eminim ki birçok kişi bu hayali kurarak büyümüştür. Hatta belki aranızda hala bu hayalini sürdürenler vardır. Hatta belki bayanlardan bile ben adayım diyenler vardır.
Bir kültürde yıl 2018. Kadınlar ehliyet sahibi olabildiler. Yani bugün bir Suudi kadın evinden çıkıp kendi kullandığı bir arabasına binip ötedeki markete gidebiliyor. Ama bundan 55 yıl önce Valentina Tereshkova bırakın markete gitmeyi, uzaya gitmeyi başarmış. Yani sorun kadınların ikinci sınıf olması mı, yoksa kadınları ikinci sınıf gören bakış açısı mı? Kadınlar uzaya gidebilir, kadınlar her türlü işin üstesinden gelebilir. Yeter ki kadınlara yönelik bu bakış açısı, Orta Çağ'a ait bu bakış açısı artık 21. yüzyılda miadını doldursun. Yani inandırıcılık boyutu gerçekten şüphe götürüyor.
Komedi.
Siz Ay'a gidene kadar önce halkın ayağına gidin, 3 tane maskeyi dağıtmayı becerin. Ondan sonra Ay'a gitmeyi düşünürsünüz.
Halkınıza yardım edin ya, yardım edin.
Evet.
İnsanlar yokluktan hakikaten ölüyor ya.
Ama şimdi şuradan devam edelim Sayın Toker. Yani bunu bu kadar birkaç günde düşünüp hadi şimdi gündemi de böyle bir uzay projesiyle değiştirelim. İşte bir uzay ajansı kurulmuş galiba. Gündeme bunu işte Cumhurbaşkanı versin, tamamıyla değişsin, halk da işte Ay'a gideceğimizi düşünsün. Bu kadar basit mi? Yani bu halk her şeye inanır, buna da inanır gibi mi düşünüyorlar ve bu artık işler mi?
Bugünlere böyle geldiler.
Hala işlemeye devam eder mi?
Üfle üfle ipe diz, inanan var nasıl olsa. Şimdi öylesine bıçak sırtında bir çoğunluktalar ki %0 nokta küsürlük partileri ziyaret ediyorlar aman bana destek ver diye. Halkın da yani %0.2'sinin inanıp da oy vermesi gerekirken çok daha fazlası bunlara inanıyor. Bunları sosyal medyada okuyorsunuz, görüyorsunuz. Hepimiz aynı noktadan. Sen önce Ay'a gitmeden önce sen dünyanın en büyük havalimanını yaptın, oraya daha metro götüremedin.
Sen Edirne'den İstanbul'a devrilmeyen treni getir, yağmurda sökülmeyen rayları döşe de ondan sonra git. Dünyada ancak bir iki tane ülke böyle tek başına 2 sene içinde hedef koyuyor hem de Ay'a gidiyor ha, şeye değil. Buradan vapura binip Kadıköy'e, Üsküdar'a değil. Ay'a gideceğiz falan diyor. Dünyanın süper güçleri bile bu konularda işbirliği yapıyorlar. Ruslarla NASA'nın işbirliği var. Avrupa ülkelerinin Avrupa Uzay Ajansı var. Hepsi bir işbirliği içinde. Planlı, projeli. Cumhurbaşkanı 2 hafta önce galiba Elon Musk'la bir telefon görüşmesi yaptı. Kesin ona söyledi. Ha, 2023'te belki bizim vergilerimizle bir para verecek ona. Ya sen oraya bir tane füze gönder, üstüne de Türk bayrağı çıkartması koyalım. Adını da Göktürk koyalım.
Aynen.
Sen bunu gönder. Şimdi bu coğrafyada sanayileşememek, geri kalmışlık öyle bir kompleks olmuş ki yerli otomobil yapacağız, yerli uçak yapacağız. Bakın Mars'a kim gönderdi geçen yaz biliyor musunuz uyduyu şeyi, uzay aracını? Birleşik Arap Emirlikleri.
Evet.
Birleşik Arap Emirlikleri gönderdi ama o şu anda Mars'a yol alan Zavazingo her neyse ne deniyorsa ona Colorado Üniversitesi'nde yapıldı. O roketlerin motorlarını Mitsubishi şirketi yaptı Japon. Japonlar fırlattı uzaya. Üstünde de Birleşik Arap Emirlikleri'nin bayrağı vardır orada. Birkaç tane de mühendis bulmuşlardır. Arap Colorado Üniversitesi'nde eğitim görmüştür. Bu da Arapların kompleksi. Göndereceğim de ne olacak? Şimdi farz edelim bu doğru. Ay'a gönderecek. Ben buradan Erdoğan'a sormak isterim. Bunun maliyeti ne, amacı ne? Ya,
Hatta Mustafa Varank şöyle dedi biliyorsunuz.
uzay ekonomisi diyor adam.
Evet, uzayda para kazanmayı AKP bilir dedi.
İlk defa uzayda para kazanma. Yani bunun ekonomisi <laughs> ne olabilir? Ben bunu anlamıyorum.
Yani rant aya kadar gidecek.
Bir şey daha söyleyeyim, bir şey daha söyleyeyim. Bu zihniyet 2002'de iktidara gelir gelmez, biz cin, akıllı, bak Cumhuriyet döneminde yapılmayan neleri yapacağız dediler. 3 günde hızlandırılmış tren diye bir fiyaskoyu çıkardılar.
Maalesef.
30 küsür kişinin ölümüne neden oldular. Ondan öncekiler bunları düşünemiyordu hiç. Böyle sanayileşmeydi, şuydu buydu. Yani bunların tamamı hikaye. Ben utanıyorum burada bu konuyu konuşmaktan. Ama iki konuda şimdiye kadar sosyal medyada da televizyonlarda da vatandaşımıza söz vermiştim. Bundan 6-7 sene önce KRT'de 2023'te bırak ilk 10 ekonomiye girmeyi, İlk yerimizi koruyalım. O zaman 17.yiz diyorlardı. Yerimizi koruyalım. Ve oradaki program yapımcısı arkadaşa dedim ki benim bu stüdyoda giyeceğim kostümü sen belirle. İkinci sözüm Türk milletine, 2022'de seri üretimle yerli ve milli araba yollarda olsun. Ben Türkiye Komünist Partisi'ne üye olacağım. O yeleklerini <laughs> giyeceğim. İstiklal Caddesi'nde yaşasın sosyalizm, komünizm diye Taksim'den tünele yürüyeceğim. Bunu da koyun arşive.
O bir ceza değil hocam.
Efendim?
O bir ceza olmaz.
O bana oldu.
O <laughs> Liberal Parti eski başkanı olarak.
<laughs> Size olmuyor. Bana <laughs> Ondan daha beter bir ceza olur, o AK Parti'ye üye olmak.
<laughs>
<laughs> Bak o olur işte.
<laughs> Onu da bugüne sakladım.
Ona söz verseniz daha iyi olur.
Bunu da bugün
Onu söz verin.
Evet.
2023'te yok yerli milli füzeyle, roketle, motorla bilmem ne aya bırak aya. Sen buradan yörüngesine sok onu ayın. Ben evet AK Parti gömleğini <laughs> giyeceğim.
Ha, şimdi oldu.
Birlikte yürüdük biz bu yollarda, durmak yok, yola devam diye.
Reis çok yaşa diyeceksin.
Reis çok yaşa diye Taksim'den İstiklal Caddesi'ne tünele yürüyeceğim.
<laughs>
Bu da kayıtlarda dursun.
Evet.
Bunlar hikaye.
Kayda girdik.